Arkadaşlar merhaba, yirmi Şubat iki bin yirmi beş Perşembe İzmir yarışlarıyla birlikteyiz. Keyifli seyirler ve bol şanslar olsun. yedi koşu koşulacak İzmir'de. Birinci koşuyla birinci üçlü ganyan ve yedili plasede başlamış olacak saat on beşte. Birinci koşu dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının satış bir koşusu, bin iki yüz metrede toplam on üç at birincilik mücadelesi verecek. Burada yine son yarışında kazandığı gibi sekiz numaralı Obrada'nın bugün içinde bu mesafede kazanacağını düşünüyorum. on yaşındaki Obrada baktığımızda bugün yüz yirmi altıncı yarışına çıkacak. İlgililerini tebrik ediyorum. Hala koşuyor ve kazanıyor. Bugün içinde kazanabileceğini düşünüyorum. Burada e, sıralı beşli bahis ve tabela bahis oyunu var. İkinci de iki numaralı My Private olacağını düşünüyorum. Muhtemelen zaten ilk ikili çıkar. Üçüncülüğe e, hepsi sürpriz bir at e, gelebilir. Dördüncülüğe de dokuz numaralı Apollo, Apollo Guys dördüncülüğe bırakılıp tek bırakılıp öyle bir tabela bahis oyunu denenebilir. Birinci koşuda sekiz diyorum. İkinci koşuyla da altılı ganyan başlayacak. üç yaşlı İngiliz taylarının şartlı bir koşusu, Bosporus koşusu. Şampiyon Bosporus şahane bir safkandı. Özellikle kısa mesafelerde. bin iki yüz metrede toplam on iki tay ilk kez sahaya çıkacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İlgilerine bol şanslar diliyorum. Burada üç tay değerlendirmemi aldım. Hani hazırlıklarına baktığımızda e, derecelerine vesaire Akın Sözen İdaresi'ndeki on bir numaralı e, Roxelena e, gayet e, dereceli galopları var. E, tabii rakipleri erkek rakiplerle koşacak. E, biraz da hazırlıkları yeterli gelmedi bana. Yani az sayıda ol-, olduğundan dolayı tek bırakmayacağım. Yanına iki rakip daha e, çıkardım. Hazırlıklarına vesaire baktığımda on bir favorim olsa da üç numaralı Fancy Boy Onur Yıldız'la on birin e, ilk rakibi. Son olarak da Tugay Alıcı İdaresi'ndeki bir numaralı All of Dreams'te e, sürprize öneriyorum. E, Halide Nurcan da ilk kez at koşturacak. Evet, en azından T C K listesinde yok. E, ona da başarılar diliyorum. Birinci koşu, birinci e, ayak, e, ikinci koşudaki sıralamam on bir, üç ve bir. Üçüncü koşu dört yaşlı Arap atlarına mahsus şartlı dört koşuda on atı izleyeceğiz. Burada da iki at e, değerlendirmemi aldım. İlki Muhammed Mir Bilgin İdaresi'ndeki dört numaralı Rode kızı kazanmaya yakın. Yanına bir sürpriz e, safkan önereceğim. Hüseyin Şimşek İdaresi'ndeki dokuz numaralı İlberk Han olacak. Son yarışında buradaki rakibi Çeşme Kalesi'nin e, geçilmiş olsa da Çeşme Kalesi kazanmıştı son yarışındaki beraber rakibi.
Bu İlker Han beşinci olmuştu ama biraz eksik koştu, biraz da e, temposunu bozdu yarış sırasında ve gerçek gücünü gösteremediğini düşünüyorum. Bugün burada sürprizi yapabilir. Üçüncü koşuda şans verdiğim atlar dört ve dokuz. Dördüncü koşuya geldik. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus kısa vade sekiz koşu bin altı yüz metrede altı atı izleyeceğiz. Tek olarak bırakacağım safkan yine muhtemelen favori çıkacaktır. Ali Yıldız İdaresindeki bir numaralı Rüzgar Dağhan. Son yarışını buradaki rakipleri Beyaz Işık ve Darloy'un önünde kazanmıştı. Bugün içinde tekrar kazanacağını düşünüyorum ki Ekürü Şeyda Ercan Ekürüsü de çok formda bu sıralar. Zaten büyük bir ekürü, özellikle kış sezonunu çok daha iyi geçiriyor. Bugün içinde kazanmasını bekliyorum. Dördüncü koşuda bir numaralı Rüzgar Dağhan için banko diyorum. Beşinci koşu kupalı koşu. Sedat Evliyazade adına düzenlenmiş koşuda altı tayı izleyeceğiz. üç yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metrede kupa için mücadele verecek. Burada üç tay ben değerlendirmemi aldım. Tabii beş numaraya baktığımızda şahane bir performans. Geçen yıl e, Kocaeli ve Bursa pistinde koştuğu sekiz koşuyu da kazanma başarısı gösterdi. Şahane bir performans. yüz yirmi iki gün arası var. E, düzenli idmanda son hazırlığında bugünkü e, formda jokeyi Ali Yıldız'la yaptı. Bugün ama forma değişikliği olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben tek bırakmayacağım beş numaralı Prens Levent'i. Yanına ilk rakip olarak, hatta ben ikinci değerlendirmeme yazdım. Favorim Kadir Tokaçoğlu idaresindeki iki numaralı Carlton oldu. Son üçüncülüğünü ölçü almıyorum. Yarış hızlı giderse şansı daha artacağını düşünüyorum. iki numaralı Carlton favorim. Sonra beş numaralı Prens Levent, Levent ve son yarışını parlak bir birincilik yapan bir numaralı Black Galaxy'de şanslı olacağını düşünüyorum. beşinci koşudaki sıralamam iki beş bir. Altıncı koşu altılı ganyanında beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz taylarının handikap on dört koşusu. Dişilerin e, koşacağı bir koşu, sekiz tayı izleyeceğiz. Burada sürprize açık bir koşu olarak düşünüyorum. Ben e, beş tayı değerlendirmemi aldım. Ki son yarışını e, burada iki, beş ve sekiz numaralı taylar birlikte koştu. E, bu pistte ve bu mesafede. iki numara Odessa Grady ikinci, beş numara üçüncü olmuştu. sekiz numarada altıncı olmuştu ama o yarışını ölçü almıyorum. Biraz kötü koşturuldu. Geç çıktı, sonra yarış ortasında e, baş kafayı almak istedi, e, başa geçti vesaire. Ölçü almıyorum. Bugün önceliğim üç numaralı Kızım Utkun olacak. Mustafa Çiçek'le favorim üç. Sonra beş numaralı Sessiz Kurt Akın Sözen'le üçün ilk rakibi. Sonra iki numaralı Odessa Gredi ikinciliği çok güzeldi. O da e, son düzlüğe dönülmeden gerilerde kalmasına rağmen son metrelerdeki atayla ikincilikte kaldı. Ve yeni sahiplerinde e, üstüne epeyce kattığını düşünüyorum. Bugün için e, bayağı şanslı olacaktır. Sonra altı numaralı e, Renault Vato ve sekiz numaralı Uçan Gala'dan da sürpriz bekliyorum. altıncı koşudaki sıralamam üç, beş, iki, altı ve sekiz. yedinci ve son koşuya geldik. Şartlı birim bölünen e, diğer ayağı. Toplam on iki tay burada yarışa kayıtlı. altı ve on bir. Ekürü olarak koşacaklar. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İlgilerine de bol şanslar diliyorum. Burada beş tay değerlendirmemi aldım. Hani hazırlıklarına baktığımızda özellikle dört ve beş numaralı tayların hazırlıkları, dereceleri, galopları gayet iyi rakiplerine göre. Yine de e, zor bir koşu. Sıra numarasına göre ben beş tay e, çıkardım. bir numaralı Brave Fire, dört numaralı Mickey Blue Eyes, beş numaralı The Big Bang, sekiz numaralı Maka Maka ve on iki numaralı Warrior Alice eşit şanslı olarak gördüğüm taylar oldu yedinci koşuda. bir, dört, beş, sekiz ve on iki deyip İzmir'le ilgili değerlendirmelerimi de bitirmiş oldum arkadaşlar. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere diyorum. Şansınız bol olsun.